Melon Playground, yani diğer adıyla Melon Bookround, dünyanın dört bir yanındaki kendini insan olarak tanımlayan, mağarasından sadece kişisel ihtiyaçlar için çıkan ve FNAF meme'leri izleyip onları goonlayan komedi camiasında başarı elde etmeye çalışıp elde edemeyen asosyal varlıklar için tasarlanmış bir sandbox oyunudur. <sighs> Bunu tek nefeste söyleyebildiğim için kendimle gurur duyuyorum. Evet, doğru duydun. 2017'lerin başından beridir YouTuber'ların ekmek kapısı olan, şimdi ise YouTube Shorts izledikten sonra sıcacık yorganın altında çayını yudumlayan NPC manav ürünlerinden acı çekmesinden keyif alan çocukların oynuyor olduğu bu oyunu şimdi ben de oynayacağım. Ayrıca YouTube'un algoritması gereği sizden like ve abone istemem gerekiyor. Biliyorsunuz ki öne çıkabilmem ve kanalın sürdürülebilirliğini kurtarabilmek için size bu acıyı çektirmem gerekiyor. Ben de çok sevmiyorum. O zaman Versatile sunar. Bu oyunu oyun yapan şeylerden bir tanesi de fantazilerimizi deneyebiliyor olmamızdı. Oyuna ilk girdiğimizde ben de fantazilerimi denedim. Polis falan arayabiliyor muyum buradan? Oyna. Evet, oyna. Neresi olsun? Şehir. Aklımda bazı planlarım var. O merhaba. Sanırım adama önemli bir seçim yaptırıyorsun. Ya bunu oturur, bunu yersin ya da bunu yer, bunu oturursun. Hangisini seçiyorsun adamım? Dostum, bu mekanda böyle şeyler yapmak yasak olduğunu biliyor olmalısın. Öyle değil mi? Yani demem o ki. Görüşürüz. Ve Doktor Tomato gelir. Tam anladık. Hey dostum, lanet olsun. Ona ne yaptığını zannediyorsun ha? Ne yaptığını zannediyorsun? Sanırım gerçekten delmaymış. İstemiyorum. Oo. Abi bunlar paket satılıyor. <laughs> Parayı nasıl kazanıyorum peki? Abi para kazanmam lazım. Eskiden çok deniyorduk biz bunu, biliyor musunuz? Yani ne yapmaya çalıştım hepiniz anladınız galiba. Zamanı geldi. Of abi. Bak gülen yüz bu. Bak dişleri bu. Tamam mı? İyi izleyin, iyi izleyin. Bu dişleri böyle gülüyor. Ha, gülemiyor. Ha, gülüyor. Gülücük benim hayatımda bana katılmaya çalışan insanları ifade ediyor. Ve ben de ortadaki kişiyim ve bu mızrak da benim kötü yanım, tamam mı? Sonra burada sanırım bir ateş şeyin olma. Aynen aynen. Bu da benim yanımda duran insanlara falan zarar vermeye çalışan yavşak kişi. Gördüğünüz gibi hepsine zarar verdi ve yalnız ben kaldım. Yalnız kaldım. Ayrıca kötü yanım da bana saplanmaya başladı bir yerlerden. Ah, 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 ah. Hey dostum, vergilerini ödedin mi? Ne vergisinden söz ediyorsun?
Bak bu da beni izliyor, gülüyor falan. Onu da yakacağım. Tamam, evet şimdi. Bu mekan böyle bir mekan. Bir dakika, aklımda şu an çok güzel bir şeyler var. <laughs> Hazır mısın? Aa! Oha. Hayırdır diyorum, ittiriyorum bunu, yere düşüyor. Sen kim ittiriyorsun diyor, o da beni ittiriyor. Ha! İlerler, ilerler, ilerler. Durun, kurtardım. Oyun kastı lan. Biliyor musunuz? Parkımız var ve bugün çok cesaretli bir öğrencimiz bu parktan aşağı kaymaya karar veriyor, tamam mı? Scooter alacağız. Scooter'la kaymak istiyor. O kadar ki cesaretli bir öğrenci, bakın. Kick Buttowski'nin bir tane sahnesi vardı ya. Kaykayla beraber kayıyordu. Üşenmezsem koymuşumdur yine ekrana. Hadi bakayım Kick. Çok cesursun. Herkes sana inanıyor. Oley başardı. Oley yaşasın. Kick oğlum, iyi misin? Şimdi ne yapacağız? Recep İvedik'in tarifindeki gibi bunun üzerine yağ dökeceğiz ki şey olsun. Dök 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 yağ dök dök dök. Ha, bak bak kendine geliyor, görüyor musunuz? Meyve suyu herkes iyi ediyor işte böyle. Oha, teknoloji keşfettik lan, durun. Çekilin. Of aslanım benim. Aslanım benim.